Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Trigger iki oynayacağız. Yeni yükledim, hiç oynamadım. Bakalım ne bok olacak. Yanımda da Umut var.
Merhaba.
Umut biraz sessiz. Loading. Tabi şu anda siz görüyorsunuz. on beş dakikadan yine çekemeyeceğim. Tabletin de ağzına sıçacağım he. on beş dakikadan fazla çekemeyeceğim. He. Gördün mü? Tövbe estağfurullah. Ananı bacını karını kızını karıyı sıcını. Allah.
Oyunun adı ne ki?
Dead Trigger iki.
Kaç kaç gigabyte?
Geç lan. Geçilmiyordu arkadaşlar. Aha. Gördünüz mü?
Oyun korku oyunu desen arkadaşlar.
Zombi oyunu işte. Hoppa. O zombi gördünüz mü?
Evet.
Videoyu az ileri, az geri alırsanız zaten tekrar görebilirsiniz. Dead Trigger iki sinemalarda. Hadi. Bu biz miyiz lan?
Evet.
Sakal nerede abi, sakal? Sakalın nerede sakalın? Madem zombi adamız, zombi öldürürsün, sakalsız olur mu?
Bence de doğru söylüyor yani.
Hadi. Aç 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 aç. Oğlum. O kadar da açmayalım. Allah ekber. İnternet bağlantısı var mı?
Oo. Var.
Var.
İnternetli mi oyun?
Hı hı. dört saat sonra. En iyisi arkadaşlar ben başlayınca ha, do, ha başlayınca haber vereyim. Evet arkadaşlar başladı. Ya geçelim abi bunları. Vallahi diyorum.
Oyun çok kasıyor.
Tövbe estağfurullah. Yok Umut kasmıyor. He böyle anam.
Oha lan, elinde ne var?
Ne yapacağız oğlum biz bu penseyle?
Oha lan, zombi geberteceksin.
Anam. Abi ben bu zombiyle ben bu zombiyle öpüşeceğim. Canım kardeşim gel seni bir öpelim. Nasıl vuruyorduk lan?
Oğlum oraya git diyor ya.
Nasıl vuruyorduk oğlum?
Yeşil daire git diyor, yeşil.
Bir dakika oğlum nasıl vuruyorduk? Unuttum. Lan nasıl vuruyorduk? Zombiyi vurmazsam öldüremem. Abiciğim iyi misin canım? İyi misin bir tane? Oğlum bak şurada da karı var. Nasıl vuruyorduk oğlum?
Geber lan. Oğlum kara bineceksin. Ay arabaya bineceksin.
Ortaya burun kal. Hocam. Ne bakıyorsun hemşerim?
Ha bu bizim arkadaş lan.
Emin misin?
Evet.
Oh canım. Oh yeğenim.
Ha burada. Onun.
Arabaya niye bindirmedin? yirmi beş metre yirmi.
Şunu alacağım.
Arkadaşlar ben bunu biraz inceledim videoları. Aa bak her yerde kan var. Bugün benim.
Korkmaya başladık arkadaşlar.
Bir dakika dur. Bugün benim doğum günüm. Her yer kanlar içinde.
Kanlı.
Ne oldu lan? Kamera kapandı.
Bir dakika arkadaşlar. Durdurmam gerek. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kamera nedense kapandı. He tamam.
Acaba neden kapandı?
Herhalde oyun durdu. Ne aldık abi? Abi bak nasıl vurulduğunu unuttum be. Oyuna baştan mı başlasak ya? Drone bari. Ben zıplayacağım. Zıplayamıyoruz dur. Abi dur. Çıkmaz yola soktu bizi. Hocam yaşıyor mu? Yok abi bak ben öldüm. Allah rahmet eylesin.
Oğlum neden kamera açılmıyor?
Vallahi diyorum gidemiyoruz lan. Ha, Umut bu arada biraz geç.
Neden?
Tövbe estağfurullah. Ananı bu. Gelme, gelme, gelme kuzum.
Oraya gitmen lazım.
Ben şu oyunun sesini kısayım lan. Tövbe estağfurullah. Korkudan altıma yapıyordum.
Aynen. Ona lan.
Abi dur, zombi var. Hii. Bizim eleman adamı yiyor lan.
O ne? Git bakayım oraya.
Yok abi ben gitmem, bu bizi de yer.
Ya vur bilmem ne.
Abi adamı yiyor.
Kadını yedi lan. Ananı, anasını belledi kadını.
Oh hey. Nasıl vuruyorduk hemşerim?
Yanına gideceksin yanına. Yanına git.
Abi açlıktan kadını bari yemeseydin ya.
Oha lan bebek.
Kadına. Aha direkt yanına gidince zaten vuruyormuş.
Oo. Evet öyle.
Kadının bacak.
Ananın ananı. Oha.
Arkadaşlar oyuna baş sanki oyunu yıllardır oynuyoruz.
Arkadaşlar keşke kamera açık olsaydı.
Bir şey söyleyeceğim de. King Kong var ya. Bir dakika ya, kamera ne olmuş ki? Bir bakayım. Ha, sadece kapanmış. Bakayım geldi mi? Ekran görüntüsü gelmedi. Bir de kamerayı şöyle alalım. Heh geldi.
Şimdi arkadaşlar çok kötü bir şeyle karşılaşacağız.
Bismillah. Abi şu ne lan? Godzilla görse bunun altını yapar yani.
Aynen ha.
Ne var abi? Abi bak ben bunun yakınına gitmek istemiyorum ya. Ulan küçücük insanız, o Godzilla'nın zombi hali lan. Yalan mı? Bak abi etrafta bir titriyor, görüyor musun?
Yalan değil bence. Kaç kaç.
Ulan biz açmaya çalışıyoruz, o bizi daha da yaklaştırıyor. Adını avradını avradını.
Aynen.
Ya Rabbi ya. Boş verin, şuradan da gidiyormuşuz. Abi ne oluyor lan? Burada bir şeyler falan. Çok. Hocam buraya gelemezsin ki. Yalan mı?
Gelir.
Yer altındayız oğlum biz. Ama şimdi bu ayağını bizim üstümüze basacak.
Al. İşte ben de onu diyorum.
Ayağını bizim üstümüze. Ne oldu?
Kazandı. Vay be arkadaşlar.
Bunun kazanma sesi bana da bana şey hatırlattı. Transformers'ı.
Aynen.
Bu tipsiz de kayık.
Arkadaşlar daha demin kırtasiyede bir çekiliş yaptık.
Ama hep boş geldi.
Ağzım iki tane on beş çıktı, bir tane on çıktı. Ona küçük bir tane şöyle Lego araba veriyorlar. Ee, on beş çıkarsa kalem veriyorlar. yirmi bir çıkarsa Casper tabletlere özel bir tane şey veriyorlar.
Her tablet uyuyor.
Kılıf. Öyle diyorlar. Bak abi bu arkadaşlar iki bölüm çekelim bugün.
Bunu işte çok korktum.
Her yedi, arkadaşım gel lan adam sana. Ananı avradını.
Adam sen gel.
Ulan adamın adamın içine fener girmiş lan.
Anana.
Aa, adam yok oldu. Arkadaşlar o sesi duyuyorsunuz değil mi? Sanki birisi yardım istiyor. Yardım çağrısı.
Anana.
Ne oldu hacı?
Ananın bir şey veriyor.
Ha bak. En gıcık olduğum şey bu. Bir anda kapı açılıyor ya, arkamdan da bir kapanıyor.
Anana korkuyorum ha.
Arkadaşlar bugün bakalım nasıl uyuyacağım. Ulan! What the fuck?
Oğlum ne lan be?
Yakınlaştırma falan. Ne diyorsun abi?
Oraya gidiyor.
Aha, iç sesimle konuşuyorum. Alo iç sesim. Ne yapıyorsun? Al.
Ananın avradını.
Aa bak şimdi. Bunlar da oy silah verdi lan.
Oo silah.
Sizin şimdi ben. Küfür etti. Nasıl ateş ediyoruz oğlum?
Abicim silah alsana.
Bir dakika arkadaşlar. Silah aldık. Nasıl ateş ediyoruz?
Ha üstüne basılı tut.
Yo böyle olmuyor.
Üstüne basılı tut.
Herhalde yaklaşınca kendi vuruyor.
Kendime vuruyor.
Hı hı. Bir dakika dur, ben bunun hilesini biliyorum. Ayakları vuracaksınız. Sonra da avradı.
Ananı. Aa kadın.
Kadını zombi aldım lan. Ben de diyorum oradan. Kadın, kadın bak gelme, seni levyeyle döverim.
Ana.
Sen de bak gelme.
O arkadaşımız oldu lan.
Sen de bak. Şşt, oğlum sen de bak diğer adam gibi kadını yeme lan. Ben seni yerim he. Ben nerede oğlum?
Aa biz konuşuyoruz lan. Çok çirkin konuşuyormuşuz.
Aşkım ne yapıyorsun canım?
Ananın.
Kadını öldürelim mi lan?
Öldürmez ki.
Ha bak bu fener gözlülerden korkuyorum. Kadın niye savaşmıyor? Aferin aşkım. Kadınları öldürmeyi bilirsen. Ben ayaklarından sen kafasından. Aferin karım. Ne gördün canım? Avradını sikeyim lan, patlayan zombi mi bu?
Ananı
Ulan sen benim karıma nasıl yapıyorsun? Karımdan uzak dur lan.
Değil lan. Senin karın kimdi abi?
Bu. <laughs> Kimse yok başka dünyada. Dur ben açarım. Ya Allah. <laughs>
Arkadaşlar.
Kadını öldürelim ulan. Ne yapıyorsun?
Gebermez ki.
Kadın sen, sen çalışırken arkanı kolluyorum ben.
Ananın bir şey oluyor. Ananın ananın.
Arkanı kolluyorum. Karımdan uzak durun lan. Bak arkasını koruması gerektiğini biliyordum. Kafandan iki tane.
O.
Adamı.
Abi.
Teyze.
Teyzeciğim sen ne oldun abi?
Gelmez. Gelmeyin lan. Karımdan uzak dur lan.
Tamam geberdi.
Ben silahımı sadece buraya
Tamam.
All right, let's go.
A açtı.
Sağ. Açıl susam açıl. Evet arkadaşlar.
Ananın geri gitti oğlum, geri git.
Yok abi. Kadın nerede?
Wouldn't make it this far without you.
Gelsin.
That was close.
Tövbe estağfurullah tövbe.
Geliyor. Geliyor. Şimdi kapı açılacak.
Aç. Şimdi aç. Hadi hadi. Evet arkadaşlar. Hı.
Umut bu oyun zormuş ha.
Bu bölümü geçmeyeceğim. Bu bölümün sonuna geldik demeyeceğim. Aslında değil mi ya? Aslında her bölüm yedi tane bir bölüm çeksek. Hı. Daha mantıklı olmaz mı ya?
Bence de daha mantıklı olur.
Boş verin. Her iki iki. Arkadaşım bu oyunu oynamış arkadaşlar. Dedi yedi bölüm, yedi tane dünya oluyormuş. Peki bu yedi bölümün yedi dünyanın içinde kaç tane bölüm var?
Vallahi bin tane bölüm vardır.
Aa karı karı. Oh, o ne lan?
Ananın götünü açmışlar.
Ana karı gitti. Beni bırakma aşkım.
Şimdi uçacağız.
Paraşütü var lan kadının. Avradını.
Oo.
Ananı karını kızını bacını karını Arkadaşlar.
İşte ben de onu diyorum işte. Sık lan kafaya.
Aşkım. Aşkım ben bu adamı dövemem. Sen onun dövme.
Oha.
Karı gitti. Avradını siktir.
Ananın.
Siktir. Siktir. Nasıl eğileceğim karıcığım? Karıcığım eğilmeyi bilmiyorum.
Onun.
Aferin aşkım.
Ananın.
Aşağı kattayım ben. Geleceksin mi? Okey dedi.
Tamam.
Ulan senin ananı avradını.
Araya. On.
Ateş de edemiyorum. Godzilla kadar hayvan.
On bu, bu şey çok, çok, çok zor ha.
Oğlum yani şuradan bir kapı falan yok mu lan?
Oğlum dümdüz ilerle diyor ya.
Ulan ulan anahtarla döverim seni.
Anahtar değil ki lan.
Ha işte levye. Abi bak şurada kesin bir kapı var.
Leve dedi. Yok abi yok, ilerleyeceksin.
Dedim sana Umut. Vardır dedim.
Tamam buralar onu.
Hatta avradınızı sikeyim lan.
Onun buna bak, şuna bak.
Ulan bombayı patlatacağım lan. Ne oldu lan? Orospu çok.
Oo sandık çıktı.
Yok abi. Ha bak şimdi ben çıktıkça yaklaşıyorum ya. Ulan senin. Aa mermi çıktı yes.
Mermin çok az ha.
Şuradan mı çıkacak buradan mı? Yok oradan gelmesi imkansız. Kesin buradan. Avradınızı. Gençler parti mi var? Bir dakika dur.
Oha, herifin boynundan yiyor lan.
Adamı yiyor lan. Ananı yemek ayıptır demediler mi sana?
Bence dememişler.
Kadın, kesin orada bir şey var. Kesin orada bir insan var.
Aynen.
Çünkü fotoğrafta da gördüm zaten.
Bence de var.
Birkaç tane insan vardı böyle.
Evet.
yedi altı tane falan. Bir şey çıkmadı.
Evet. Arkadaşlar fotoğrafta
Bok da çıkabilirdi. Bok da çıkabilir. Okey canım.
fotoğrafta gördüğünüz gibi galiba ileride şey var.
Ha aldı. Tamam. Arkadaşlar ya korkmaya başladım.
İnşallah o Godzilla ayağını buraya basmaz, gebeririz yoksa.
Gelin lan buraya. Sizden mi korkacağım?
Tabii lan.
O, oyun internetsiz olsa ben de yükleyeyim lan.
Aynen. Patla. Havayı, havalı bir şekilde çık bak. Ulan ben şu adamları bir kıvırıp geleyim. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi galiba ananın
Bir dakika durun. Güvenli böl Güvenli bölgeye geldik dedi. Okey.
o tehlikeli bölgede geç ana levleyi sık lan.
Şuradan mı gideceğiz acaba? Yok. Ha durun, şurada bir yer var. Aynen buraya diyor. Levyeyi alayım da. Avradını karını kızını bacını delisi.
Ananı
Teyze niye geldin?
teyzeciğim sana ihtiyacımız yoktu.
Ben karımı bekliyordum. Aa, Hacı emmi poponda ne saklıyor?
Aa adam babasına bir şey saklıyor lan bu. Ananın anahtarlar çıktı babasından. <laughs> O bir garip bir şeydi lan bu. Babasından anahtar çıkmak.
Evet arkadaşlar, galiba şimdi o kapıyı açacağız.
Aa gardiyanın aa gardiyanmış lan o.
Evet arkadaşlar, hızlı kırdım. Açı susam açı. Abi bak.
Ananın.
Ölürsek arkadaşlar bir, bir dahaki bölümde devam edelim. Şurada bir patlayıcı falan yok mudur lan?
İnşallah gebermeyiz.
Şurada bir patlayıcı falan olsaydı ben bunların şimdi.
Anana. Ha Umut bir şey söyleyeceğim sana.
Ha bak. Aa zombi.
Umut sana bir şey söyleyeceğim.
Aa adam hala burada bekliyor. Hacı ben buradayım. Ana adamın şeyi.
Oo şeyi girdi.
Arkadaşlar galiba şurada da bir anahtar var. Ya da başka bir şey. Aa domuz.
Aa domuz mu lan o?
Domuzu öldürdük.
Para çıktı.
Domuz kumbarası.
Aa.
Evet arkadaşlar, şurada bizim karımızı gördük.
Daha gel diyor.
Gel gel diyor. Sen daha bizi ara koçum.
Oğlum ne girmiyorsun lan yeşil araya?
Get the car.
Değil.
Gidiyor kar.
Aa arabaya bin diyor lan.
Ha bak bu bizi daha arasın.
Hangi arabaya bineceğiz? Abo.
Sen daha bizi ara. Aa fark etti.
Ananın fark etti. Don.
Yes. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Umut diyeceğim bir şey var mıdır yok mudur?
Yoktur vallahi bu oyun çok zordur. Oynamanızı tavsiye ederiz.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Yarın görüşürüz.